Adım Levent. Burası da babamın bir hobi bahçesi. Böyle bir gün bir tava koydu, ikinci gün bir tencere koydu. Koydu, dizdi derken burası bir güzel bir hobi bahçesi oldu babamın. Dışarıdan gelen insanlar kafasını dinlesin dedik. Çay içsin, muhabbet edelim. İşte biraz şive yaptık onlara. Şivemizi öğrenmeye çalıştılar. Biz onlarla konuştuk. Onlar bize espri, biz onlara espri. Yani babamızın sayesinde kurulan bir mekanda, müze gibi bir mekanda o buranın tarihini yansıtıyor. Biz de burada insanlara hizmet ederek Trabzon'un vitrini olmaya çalışıyoruz. Gelenlere Trabzon'u güzel anlatmaya çalışıyoruz. Kimisinden parasını alıyoruz, kimisinden almıyoruz. Kimisinden muhabbet ediyoruz. Deriz ki bugünkü muhabbete sayesinde. Trabzon'un gügümünü, tenceresini, bakırını. Bu nedir diyorlar mesela. Bu ortadaki ne? Bu bir özel sır, bunu bir tek size anlatıyorum diyorum. Bunu herkes buraya köz mü koyuluyor diyorlar, sos mu koyuluyor diyor. Halbuki yok. Ben de diyorum ki kameralarınızı açın diyorum, size özel bir sır veriyorum. Bu tavanın kapağı. Bu da tutma yeri. Böyle bir gülüşmeler oluyor burada. Hep böyle bir şeyler oluyor yani. Mesela bazen geliyor buraya misafirlerimiz. Onlara burada müzik açıyoruz. Kemence, horon, hoptek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Onlar bizle oynamaya çalışıyor. Eğleniyoruz yani, gülüyoruz. Burada biz insanlarla eğlenmeye çalışıyoruz. Onlar da bizle eğlenmeye çalışıyor. Biraz bizim şivemiz komik olduğu için biz gülüyorlar bize ama biz dünyanın en sinirli ve en komik insanlarıyız. Böyle bazen sinirlenmede sinirleniriz, yalan yok. Bazen çok şey yapıyorlar bize mesela. Şivemizden dalga geçmeye çalışıyorlar ama onların da öyle bir komik anları olsun diye onu da bozmamaya çalışıyorum ama içimizden sinirleniyoruz. Yalan yok. Uy haçan da uşağım diye bir cümlemiz yok mesela. Direkt bize öyle gelir. Uy haçan da uşağım. Bir de çok şey geliyor. Biz Fenerbahçeliyiz. Bize burada bir şey yapar mısınız? Muhabbetler oluyor. Onlarla da esprili anlamda karşılıklı atışarak, gülüşerek, yani bazen sinirlenerek o işleri de kapatıyoruz. Bir şey yemek içmek zorunda değil insanlar. Gelip oturup dinlenebilirler. Gelirseler de hoş gelsinler, gelmeseler de hoş gelsinler. Yerimiz burada, başımız üstünde yerleri var.
Yayından belli olur alın geliyor sesi. Yayından belli olur alın geliyor sesi.